Arkadaşlar ikizkenar konusunu işlemeye devam ediyoruz. Evet, ikinci özelliğimiz ikizkenarda. Eşit kenarlara ait yükseklikler eşittir. Demek ki B'den çizdiğim yükseklikle C'den çizdiğim yükseklik eşit olmak zorundadır. Tabandan eşit kenara doğru B D yüksekliğimle C E yüksekliğim birbirine eşit olur arkadaşlar. Bununla birlikte bakın tepeye göre hani e, simetriyi kontrol edeceğiz. Evet, A'dan çizdiğimiz o meşhur yüksekliğimize göre dikkat edelim. Bu parça A ise bu parçaya A, B ise B. Bakın mesela C ise C şurası. Bu parça bu parça eşit olur. Tabanla oluşan alfa ise alfa olur. Şu yüksekliğin kenarla yaptığı açı beta ise diğer yüksekliğin eşit kenarla yaptığı açı beta'dır diyoruz arkadaşlar. Demek ki simetriyi bu şekilde kontrol ediyoruz. Şimdi bu bizim çok takıldığımız bir özellik olduğu için biz bununla ilgili hemen bir tane ikizkenar üçgen çizmek istiyorum. Şekiller. Evet. Şimdi ikizkenar üçgenimizi aldık. Diyelim ki soruda bir tane yükseklik çizdi bize. Şöyle bir yükseklik çizmiş olsun. Bu yükseklik de diyelim ki arkadaşlar yalnız tepesi burada olsun, ikizkenarımızı unutmayalım. Yüksekliğe göre burayı altı, burayı dört verdi arkadaşlar. Şimdi bizim diğer yüksekliği çizmemiz gerekirse buradan çiziyoruz. Ve diyoruz ki arkadaşlar diğer yükseklik de tepeye göre buraya altı, buraya dört bölmek zorundadır arkadaşlar. Bu birincisi. Hemen geri alalım şunları. Ve diyelim ki arkadaşlar şöyle bir şey olsun. Dikkat edin. Hani bazen ikiz kenarımızı e, ne yapmış olabilir? Yan yatırmış olabilir. Şu şekilde verebilir bize. Evet, bu şekilde vermiş olsun. İkizkenar üçgenimiz gene şöyle eşitlikler olsun. Tepesi burada olsun. Evet. Yüksekliği bu şekilde çizmiş olsun. Dikkat edelim. Burasını üç, burasını sekiz vermiş olsun arkadaşlar. Şimdi burayı üç, burayı sekiz verdiyse bizim taban köşelerine dikkat edin. B ve C burası, tepe burası. Nereden yükseklik çizmemiz gerekiyor? Buna karşılık, yani kendisinin çizdiği yüksekliğe karşılık tepeden baktığımızda bunun karşılığı burasıdır diyoruz arkadaşlar. Demek ki tepeden kontrol ettiğimizde buraya A, buraya A veririz. Bakın tepeden itibaren A ise A, üç ise üç. E, yükseklik sekizdi demek ki yükseklik. Çizdiğim, benim çizdiğim yükseklik de şurası da sekiz olmalıdır diyorum. Sorularda kendisi çiziyorsa biz de aynısını çizeceğiz. Şimdi sorulara bakalım. Evet arkadaşlar bakın ikizkenar demiş. A B ile A C eşit. üçe on iki ise gene on ikiye burası üçtür arkadaşlar.
Dikkat edilirse arkadaşlar bakın dokuz, on iki, on beş üçgenini göreceğiz. Şunun tamamı eşit kenarların her biri on beş yapıyor toplamda. on beşe on iki ise demek ki şurası dokuz olmalıdır. Yani B'de ya da C'ye. Her biri dokuz olacak arkadaşlar. Şimdi nereye istiyor? B F'yi istiyor. X dedik. Şuraya dokuz eksi x dokuz olması gerekiyordu. E, burası da dokuz eksi x olmalıdır. Ve burası da x olmalıdır dedik. Buna göre şurada Pisagor bağıntısını düşünürsek arkadaşlar x kare eşittir üçün karesi artı dokuz eksi x'in karesi. Zaten üç, dört, beş üçgenini sağlıyor. Direkt x'e beş verebiliriz arkadaşlar. Evet, bir başka soru gene neresi eşit ona dikkat edelim. Tepe önemli. A B ile A C eşitmiş. Tepe burası. Yükseklik çizmiş bakın sekiz ve x. Bir kırk beş derecemiz var ve E C istiyor. O zaman B'den yükseklik sekize x diye bölüyorsa buradan çizeceğim yükseklik bakın tabana giden parçaya x, tepeye doğru giden parçaya sekiz demeliyiz. sekize sekiz, x'e x. Arkadaşlar kırk beş doksan kırk beş üçgeni geldi. Bu arada burasına altı kalıyor. E, ikizkenar dik üçgen olduğu için kırk beş kırk beş altıdır diyorum. Diğer taraftan burada altı sekiz on üçgeni olacaktır. O zaman x eşittir ikidir arkadaşlar. Evet, bakın bu tarafta ne yapmış bakalım. A E ile bakın A E ile E B eşit verilmiş. Yani tepemiz, evet tepe burada arkadaşlar. Tepeye göre sekize yedi buraya A diyelim. Bakın yedi artı A, yedi artı A. Şimdi bizim yapmamız gereken ikiz kenarın kontrol edelim. Bir tarafından çizilen yükseklik varsa diğer köşesinden de yükseklik çizeceğiz. Tepeye dokunmayacağız. Evet, yüksekliğe sekiz demişti. Bu da sekiz olur. Tabana A, tepeye yedi. Kontrol ediyorum. Bakın tepeye göre sağlı sollu yedi ise yedi. A ise A. Tamam. Şimdi dikkat edilirse bakın şöyle bir dik üçgenim var. Büyük dik üçgenim. <clears throat> Yükseklik sekiz. Diğer taraftan sekiz artı yedi. Şurası on beş yapıyor. Evet. Evet, sekiz on beş. O zaman x on yedidir arkadaşlar. Evet, üçüncü özelliğimiz arkadaşlar aynı şekilde tabandan çizdiğimiz açıortaylar da birbirine eşit olur. Yani üçgende taban açılarına ait açıortayın uzunlukları eşittir. Simetriyi burada da yazabiliriz. A ise A, B ise B tepeye göre. Evet, mesela C ise C, D ise D. Burada arkadaşlar eğer bu açıortayların ayakları birleşiyorsa paralel diyeceğiz. Ama orta taban demeyeceğiz çünkü A ile B eşit değil. Fakat Z kuralı yaptığımızda iç ters açıdan bu buraya, bu da buraya gelirse bu açı. Dikkat ederseniz ikizkenar üçgen oluşuyor. Yani burası da B geliyor arkadaşlar. Demek ki burada açıortayda üç tane eşit parça karşımıza çıkıyor.
Şimdi bu soru nasıl yapılacak diye bakalım. beş demiş, on iki demiş, <clears throat> X ve Y demiş. Başka bir şey daha var sanırım. Başka bir şey yok. Ee, X artı Y toplamını istiyor. Ama A B ile A C eşitmiş. Bakın A B ile A C eşit. Şimdi ikiz kenara bakıyorsunuz. İkiz kenarda tabandan bir açıortay. Bunun karşılığı diğer köşeden çizilmeli. Hemen A'dan da açıortay çiziyorum. Evet, açıortayımı çizdim. Bu dört tane açı eşit çünkü taban açıları aynı zaten. Şimdi açıortaylar, bir dakika ona dikliğe geleceğiz diyelim. Burası doksan derece oldu demek ki. X'e X oldu arkadaşlar. Açıortay beşti. C, o zaman çizdiğim benim çizdiğim de beştir. Şimdi dik üçgene dikkat. beş on iki. Demek ki X artı Y on üçtür arkadaşlar. Aynı şekilde kenar ortay uzunlukları da eşit olur arkadaşlar. Tabandan çizdiğimiz eşit kenarlara ait kenar ortay uzunlukları birbirine eşittir. Hatta bire iki oranından A'ya iki A, A ise tekrar A olur. Burası tekrar iki A olur. Bunun tersi de doğru. Eğer kenar ortayları eşitse bu kenar ortayların böldüğü kenarlar yani A B ile A C eşittir. Demek ki kenar ortayları eşit olan üçgen yine ikizkenar üçgendir. Şimdi arkadaşlar çizersek tabii ki paralel olur. Ve bu sefer tam orta noktadan olduğu için orta tabandır. Yani x ise iki x olur arkadaşlar. Evet. Alfa artı beta'nın toplamı doksandır diyor. Kenar ortay çizmiş. dört dört. Burası da dört. Ha, dikkat edilirse A D C için ikizkenar dememiş ama sayılara bakın sekize sekiz olduğu için ikizkenardır. Tepesi burası. Diğer köşeden yani tabanın diğer köşesinden bir kenar ortay çizelim. Karşıyı dört dört bölelim. Arkadaşlar tabanla kenar ortay beta yapıyorsa bunun karşılığı burada da beta'dır. Alfa artı beta'ya doksan diyorsa demek ki burada bir dik üçgen oluşturmuş oluyoruz. Peki bu dik üçgende arkadaşlar şu doğrumuz kenar ortay. Kenar ortay eşit bölmüşse buna muhteşem üçlü diyeceğiz. X eşittir beştir. Pardon, x eşittir dörttür arkadaşlar. Beşinci özelliğimiz arkadaşlar, eşit kenarlara tabanda bir nokta aldınız. Tabanda bir nokta. Ve eşit olan kenarların her birine birer paralel çizdik. Buna da paralel çizdik. Bu çizdiğimiz paralel parçaların toplamı toplamı bize her bir kenarı yani eşit olan kenarları verir. A B ile neyi verecek? A C. Demek ki ikizkenar üçgende taban üzerinde bir nokta alıp paralel doğrular çizdiğimizde bu paralellerin toplamı bize eşit kenarları verir. Bu nasıl oluyor bakalım. Buraya alfa dedik. İkizkenar burası da alfa. Paralel olduğu için yöndeş açı buraya gelir. Gene alfa ise yöndeş açı buraya gelir. Ha, ne oldu? İkizkenar oldu. Y ise Y. X ise X. E, paralel kenar var.
X ise X, Y ise Y. Bakın her bir kenar X artı Y kadar oluyor arkadaşlar. Evet, demek ki paralel doğruların toplamı bize bir kenarı veriyor. Örneğimize bakalım. Çevre otuz ikiymiş arkadaşlar. Bundan sonra X'i soruyor. Şimdi unutursak tekrar alfa alfa diyeceğiz ikizkenar olduğu için. Paralel olduğu için bu da alfa olacak. Bu da alfa olacak. İkizkenar oldu. İkizkenar oldu. X ise bu da X. X artı iki ise burası da X artı iki. Arkadaşlar B C'yi de bize sekiz vermiş. Hepsinin toplamı otuz iki demiş çevre. Toplayalım arkadaşlar. Evet, dört x gelecektir karşımıza. dört x. iki, iki daha dört. sekiz de buradan artı on iki eşittir otuz iki diyorum. dört x eşittir yirmi ise x eşittir beştir arkadaşlar. Altıncı özelliğimiz taban üzerinde. Bakın tepe şurada duruyor. Hemen tabanda bir nokta alıp iki tane dikme indirirsek bu dikmelerin toplamı bize yüksekliği verir. Hangi yüksekliği? Hani demin tabandan çizdiğimiz yükseklik. Sakın bu e, tepeden indiğimiz yükseklik demeyeceğiz. Karıştırmayacağız. Demek ki X, Y dikmelerinin toplamı, X ile Y'nin toplamı H B ya da H C'ye eşittir diyeceğiz arkadaşlar. Evet, A B ile A C olmuş arkadaşlar. K D ile K A'nın toplamı sekiz santimetre olduğuna göre B C kaç santimetredir diyor. Bu arada A açısının dar açı olduğunu da belirtelim. Eksik olmasın soru. Evet, bu iki dikmemizin X, Y diyelim bunlara. Toplamını sekiz demiş. E ben biliyorum ki bu dikmelerin toplamı bana tabandan çizdiğim yüksekliği verir. Mesela şöyle bir yükseklik sekiz olacaktır. Diğer taraftan her bir kenara on demem gerekiyordu. on ise burası altıdır. Bu kenar da on olacaktı. Buraya dört kaldı. Şu üçgende Pisagor'u yaparsam dörde sekiz ise taraf kök beş katıdır. Yani dört kök beştir cevabı. Evet arkadaşlar, A B ile A C on iki, D E ile D F'nin toplamı kaçtır? Bakın taban üzerinde bir nokta. Hem bu kenara eşit olan kenarlardan birine hem de diğer kenara bir dikme. Bu dikmelerin toplamını istiyorsa bunlar neye eşit oluyordu? H B ya da H C'ye eşit oluyordu. Şimdi arkadaşlar demek ki yüksekliği istiyor benden. Bu kenarlar on iki on iki. Evet. Şimdi dikkat edelim.
Ee, geniş açılı üçgende on ikiye ait yükseklik şurası on iki. Bakın dikkat edin, on ikiye ben yüksekliği çizeceğim şuna. Nereden çizeceğim? C'den çizeceğim. Ama bu yükseklik üzerine gelmeyecek. Nereye gelecek? Dışarı gelecek arkadaşlar. O yüzden biz bunu uzatacağız ve yüksekliği öyle çizeceğiz arkadaşlar. Evet. Şimdi yüz elli ise şuraya otuz derece kalır. otuz, doksan, altmış oldu arkadaşlar. doksanda on iki ise otuzda şurası altıdır. E zaten biz yüksekliği arıyorduk arkadaşlar. O da altı olur. Evet. Çok kullanmayan bir özellik ama gene de söyleyelim. Ta, ikizkenar üçgenimiz var. İkizkenarın tabanının üzerinde değil de dışında. Tabanın dışında bir nokta alıp eşit kenarlara iki tane dikme indirirsek bu dikmelerin farkı bize gene H B'yi ya da H C'yi verir. Evet. Bunun şöyle olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Niye öyle oluyor? İkizkenarda taban açıları eşit. Ters açıdan burası alfa. Alfa doksan ise beta yazalım. Alfa ise doksan ise dikkat edin. D alfa doksan. Şurası da beta. Bakın burası açıortay geldi. Evet, şu parçaya e, Y diyelim. Bunun tamamına da X diyelim. Açıortayda biliyorum ki buradan indireceğim dikme. Evet. Y, bu dikmeye göre Y ise Y oldu arkadaşlar. Ha, tamamı X'ti. Demek ki şuraya çıkartırsam X eksi Y kalır. E, bu dikdörtgen olacağı için H C neye eşit oldu? Bu dikmelerin farkına eşit oldu. Ha, burada şuna dikkat edelim. Bu tip sorularda burada bir açıortay çıkıyor. Ona dikkat edelim arkadaşlar. Evet. D F ikizkenar üçgen olduğunu söylemiş ve her bir kenarın on altı olduğunu söylüyor. Sevgili arkadaşlar bizden D F eksi D E'yi istiyor. Yani eşit kenara çizeceğimiz bir tane yüksekliği istiyor. Hemen bir yükseklik çizelim arkadaşlar. Soru çok basit oldu o zaman. otuz altmış üçgeni doksanda on altı ise otuzda yarısıdır. Cevabımız sekizdir. Evet arkadaşlar, konumuz burada bitiyor. Kolay gelsin. Bir sonraki konumuz tabii ki eşkenar üçgen olacak.